Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz videoma hoş geldiniz. Şimdi size bir mod göstereceğim arkadaşlar. Bu mod ne? Onu da hemen söyleyeyim. Bu mod ya şöyle bir şey duydum. Yok multiplayer'da yan perde açılıyormuş falan filan. Dorseler geziyormuş piyasada. Sağ olsun bir arkadaş ondan bahsetti. Mesaj attı bana Instagram'dan. Baktım. Dedim anca dedim hani şaseden olur diye düşündüm. Gerçekten şase kodu yani şase ile alakalıymış. Şaseden dolayı öyle oluyor. Bu şase kodunu buldum arkadaşlar oyun dosyalarından. Bir denedim. Oldu. Biraz da kendime bir şeyler daha kattım. Diğer şirketlerin boya paketlerini falan da yaptım. Onu göstereceğim size. Öncelikle modu aktif etmek için öncelikle indirdiğiniz SCS indirdiğiniz RAR dosyasının içindeki SCS uzantısını, SCS uzantılı dosyayı belgeler Euro Truck Simulator 2 mod klasörüne atıyorsunuz. Sonra oyunu single player açıyorsunuz. Mod yöneticisi diyorsunuz. Bu modu aktif ediyorsunuz. Şu mod gelecek size. Aktif ediyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ben de zaten aktif o mod. Devam et diyorsunuz ve geçiyorsunuz. Evet. Modumuz şu şekilde. Bu Made in Türkiye yazıyor. Buradan tıklayın. Dorse alım yerine. Burada görüyorsunuz kapaklar açık. Arka kapaklar. Bu şekilde Transnet'in dorsesi var. Yine aynı şekilde VGC var. ITC var falan filan. Bak yan kapaklar açık olanlar var. Tüm dorselerde lastikleri ve jantları değiştirebiliyorsunuz. Hata vesaire bir durum olayı olmaz. Hani o gitme bu gitme falan görüyorsunuz. Rahatlıkla oluyor. Öyle olaylar olmaz. Rahatlıkla, gönül rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Hepsini ekledim böyle. Ana şirketleri ekledim sadece. Ondan sonra bir de bir saniye. Normal boyamanız için şu ikisini ekledim arkadaşlar. Bak, bu arka kapak açılık. Bu da yan taraf açılık. İkisini ekledim. Her türlü rahatlıkla yapabilin diye. Mod bu arkadaşlar. Onlara da boyayı değiştirebiliyorsunuz. O mavi olanların sonunda gösterdiğim iki tane mavi olanın boyasını değiştirebiliyorsunuz. Boyasını değiştirmek için isteyenler şöyle yaptım. Şirket boya paketlerini de yaptım. Yani artık bunu böyle rahatlıkla kullanabilirsiniz. MP'de çalışıyor. Ama dediğim gibi önce single player'de girip almanız gerekiyor. Mod bu kadar arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım zaten videoyu da. Maksat şeyi görmeniz zaten. Modun ne olduğunu görmenizdi. Bu şekilde bir mod. Şimdiden herkese iyi oyunlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.